Gökhan, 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 Gökhan.
Ne oluyor anasını satayım?
Selam ver kamerama. Günaydın millet. <laughs> Bu adam ne izliyor ya? Bu ne oğlum? Az önce Cem Yılmaz gibi bir şeydi şu an.
Altyazılı bir şey izliyor.
Hayda adam.
Vlog mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, vlog çekiyorum. Çıkmak ister misin?
Ben de.
Sen de mi çekeyim? Yok.
Benim eli ağrı.
Ya, ben bir kendim olayım da sonra ederim sizi. <laughs> Samsun'a gidiyorum. İnşallah geç kalmayacağız. Güzel eğleneceğiz inşallah. Samet yanımda. Samet selam ver insanlara. Öyle. Deniz K. Oğlum Samsun Spor devasa bir stat yaptı. Ne gerek var bu kadar? Hocam Samsun Spor Süper Lig'de bile değil. Samsun Spor, Cart, Merzifon Spor. Merzifon, Merz... Galatasaray.
Türkiye.
Lay lay lay. Anam ineğe de bağlı. İndik Samsun'a. Gel Selim kanka. Yapma. <laughs> Oğlum L G B T'den ihtar gelecek amına. Beleş şapka verdiler ama şapkanın yararı Doğu Perinçek, hiçbir işe yaramıyor yani. Başka beleş bir şeyler bulabilirsek Samet'le çalmayı planlıyoruz.
Evet. Çok büyük vurgun yapacağız.
Evet. Trendyol standı falan varmış. Çok güzel olacak diyorlar. Ben çok inanmıyorum ama burada bir abi var, gördünüz mü? O maket. Bilmiyorum, insan toplum içinde vlog çekmeyi çekmediğim için utanıyorum şu an. Amatörüm yani. Tamam. Her yerde titan ve arabalar var. Bizi şimdi bıraktılar serbest ama bizim yapacak bir şeyimiz olmadığı için geziyoruz sadece. Evet, şimdi Cezeri'nin yanındayız. Cezeri bayağı büyükmüş. Ben bu kadar büyük beklemiyordum. Ben bayağı küçük drone falan bekliyordum ama bayağı büyükmüş. Adamın karizmaya fokusu ya. Abi çok havalı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ee, bir tank var burada ve o şuradaki abi onu kontrol ediyormuş. Çok iyi yani. Başka söyleyeceğim bir şey yok bu kadar. Hoşuma gitti, çekmek istedim. Ya konuşmanız yasak mı dedim? Yo dedi. <laughs> İşte babalar burada ya. G T A'daki o büyük uçak var ya, F on altı tarzı olan. İşte onun burada gerçeği var. Teknofest efsane bir yer. Mutlaka gelin gelebiliyorsanız. Sen sürekli kayıtta ol.
Yiğit'in bir önceki videoda bahsettiği Kızıl Elma ileride duruyor ama ilk önce e, yanılmıyorsam Skorsky'nin yanına gidiyoruz. Skorsky mi bilmiyorum ama Skorsky'ye çok benziyor. Skorsky'nin ne olduğunu da bilmiyorum. <laughs> E, bakalım Skorsky miymiş? T yüz yirmi dokuz Atak diye, diye geçiyormuş ama Skorsky'ye de benziyor yani. Helikopter sonuç olarak. Helikopter ne kadar farklı olabilir ki yani? Burada bir pilot abi var. Kendi başına yürüyor, üzüldüm onun adına. Onların kim olduğunu bilmiyorum ama diplomatlar yani, önemli birileri olmaları gerek. Bak şimdi burada bir küp var, gördünüz mü? O artık yok. <laughs> What the fuck? Evet. Ee, İlyas bunu çok sevecek kesinlikle. <laughs> Eğlendim. Saçma, çocuk gibi eğlendim. Çok saçmaydı ama eğlendim yani. Hamburger aldık. Şapkam nasıl? Bence çok güzel. Hamburger efsane ucuzdu. Ben de hoşuma gitti, alayım dedim. Hamburgere puan ver Çağrı. Çağrı lan Çağrı. Ham
Biz buradayız.
Hamburgere puan ver.
sekiz buçuk vejetaryen olmama rağmen.
sekiz buçuk vejetaryen olmasına rağmen. Ben kesinlikle dokuz veriyorum. Hatta on veriyorum ya. Çak mayonezi unuttum.
Domates yoktu.
Domates vardı bu arada. Bende, bende vardı.
Domates var mıydı? Bilmiyorum, bende yoktu herhalde.
Kaç puan veriyorsun? on.
Çok harikaydı.
on. Kesinlikle on. Çok iyi. Teknofest'e gelirseniz hamburger yiyin. Friends Burger otuz beş lira. Çok iyi.
Ee, ilk defa Teknofest'e katıldık. Bizim için e, acemiliğimizi attığımız yıl oldu diyebiliriz. İlk tecrübemizde on dokuzunculuk gibi bir sonuç elde ettik. Hedefimiz ilk üçe girmekti, derece almaktı. E, ve bunu bu yıl başardığımız için de çok mutluyuz, gururluyuz.
Manyak bir şey burası. Mutlaka gelin. Kesinlikle gelmeniz gerek. Çok iyi. Öyle hep beni çekmeli değil lan. Ben de seni çekiyorum şimdi. Saat iki buçuk. Saat iki kaç lan?
Dört dört. Ay üç pardon.
<laughs> Ee, saat üç ve Recep Tayyip Erdoğan geldiği için giriş çıkışları kapatmışlar. Eve gitmek istiyorum artık. Çünkü yaklaşık beş oradan iki de oradan yedi saat yedi sekiz saattir Teknofest geziyoruz. Çok sıkıldım artık. Umarım bir şekilde eve çabucak ulaşırız. Ee, bilmiyorum yani. Onun dışında güzeldi. Eğer bu videoyu izlediğinizde Teknofest bitmiş olursa, yani iki bin yirmi üç Teknofest'e gidiyor olacaksınız yüksek ihtimal. Eğer öyle olacaksa e, mutlaka gelin ama Cumhurbaşkanı geldiği zaman gitmeyin çünkü daha fazla güvenlik önlemi alıyorlar.
Oğlum ben onu gördüm.
Daha fazla kalabalık oluyor. Haberiniz olsun yani.
Ecdadın dediği gibi kamil odur ki koya dünyada eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser.
Evet, Teknofest bitti. Ve bize kumanya verdiler. Yani erzak dolu bir çanta. Ne var şimdi hemen bir. Bir tane sandviç var ama ben zeytin sevmiyorum. Elma var, kuru yemiş var. Bu ne lan bu? Meyve suyu ve bisküvi ve preslenmiş bir <laughs> top cake. Bir de su var. Suyu göstermeme gerek yok. Fuck. Abi damlatıyorsun, farkında mısın?
Evet, video bitti. Gecenin bir saati video yapıyorken saçlarım da bu hale geliyor. <laughs> Şimdi genel olarak Teknofest hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim. Teknofest çok güzel bir etkinlik. Türkiye'de önceden De olması gereken, şu an çok iyi yerlerde olan bir etkinlik. Umarım daha iyi hale getirir, daha iyi şekillerde olur. Daha büyük bütçeler ayrılır. Çok güzel bir etkinlik çünkü. Ben çok sevdim, çok da eğlendim. Bir sürü şey denedim yeni. Hiç denemediğim şeyleri denedim. Yani genel olarak güzeldi. Eğer ileride gitme şansınız olursa, bu sene olmaz seneye olur. Seneye olmaz bir sonraki sene olur. Mutlaka hayatınızda bir kere gidin. Çünkü hakikaten çok farklı bir his, farklı bir deneyim. Yeni şeyler denemeye açık olun daima. Sizleri çok seviyor ve yaptığı işi seven birini izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. See you.
Ya çalıyor, çırpıyor falan ama yapıyor be.
Yapıyor yapıyor.